Sahası içinde Gökhan. Gökhan pasını verdi.
Stoch atla, Stoch rahatla.
Stoch önünde buldu yerden.
Attı.
Gol!
Attı.
Mükemmel bir gol! İşte beklenen gol! Gol, gol, gol! 43. dakika Stoch golü attı. Tribünler ayağa kalktı.
Stoch duvar pası tekrar aldı. Miroslav Stoch. 3-1 dakika 41. Arka arkaya geliyor Fenerbahçe'nin golleri.
Yobo'nun pası. Miroslav Stoch. Stoch şık hareketler. Stoch vuruyor ve gol. Miroslav Stoch. İkinci dakika. Fenerbahçe 1, İstanbul Büyükşehir Belediyespor 0. Gol.
Stoch. Stoch. Stoch kurtardı. Miroslav Stoch ve gol! 47. dakika Miroslav Stoch. Geçen yılki golü.
Ziegler. Alex en arkada Stoch. Stoch vuruyor ve muhteşem bir gol atıyor. 18. dakika Stoch. Fenerbahçe 1, Ankara
Alex Bienvenu verdi pasını. Semih Miroslav Stoch. Stoch vurdu ve top ağlara gidiyor, bir gol daha. Miroslav Stoch 3 oldu. 3 oldu Stoch'un ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü Kadıköy'de fark
Şimdi sağda bindirme yapıyor. Gökhan. Gökhan. Gökhan baktı. Verdi pasını. Stoch ve gol! Süper gol Stoch! Bursa'da Stoch! 2-0 Stoch! Alex öyle bir pas attı ki Gökhan böyle koştu.
Şut mesafesine sokuldu, pasını verdi Alex. Şimdi Ziegler'e, Ziegler geriye doğru. Stoch vuruyor ve gol! Miroslav Stoch'la beraberliği yakalıyor Fenerbahçe. 76. dakika gol Miroslav Stoch.
Stoch. Stoch. Stoch vuruyor. Yok böyle bir gol. Miroslav Stoch. Yok böyle bir gol, 3 oldu. Olağanüstü bir gol atıyor Miroslav Stoch.
Şimdi kale sahasına doğru dönen top. Topun gelişine Stoch. Bir çalım attı.
Vuruş gol!
Mükemmel.
Müthiş bir gol! Müthiş bir gol!
Enfes bir vuruş izledik, enfes. Nefis bir fake, sonra sol ayak. Tam köşeye muhteşem bir vuruş.
Skor 2-0. Özer. Stoch'un önüne doğru. Ertuğrul çıktı. Miroslav Stoch sıyrıldı. Stoch ve gol! Miroslav Stoch! Miroslav Stoch! Fenerbahçe Samsun'da önde. Stoch gollerine Samsun'da da devam ediyor.
Alex de Souza. Stoch topun gelişine vuruyor ve gol!
Miroslav Stoch olağanüstü gollerinden birini daha atıyor Kadıköy'de. Fenerbahçe 1, Gençler Birliği 0 Stoch. Attıklarından belki de en güzeli.
Orta şansı daha. Şimdi bas.
Stoch kaleyi gördü. Vuruşunu yaptı Stoch. Stoch'tan muhteşem bir gol daha.
Maç Stoch'un maçı. Stoch taraftarlarına koşuyor. 3-0 oldu.
İşte yine Alex'in.
Bienvenu'ye doğru. Bienvenu savunma arkasına ceza sahası. Gol pasını karşı karşıya gol! Top ağlarda gol!
Top ağlara gönderiyor Miroslav Stoch. Savunma arkasına koşu yapıyor, golü atıyor.
Stoch golü atıyor.
Miroslav Stoch geldi. Stoch vurdu. Stoch! Miroslav Stoch! Kadıköy'de 1-1. Stoch!
Salih soluna aldı. Salih içeriye. Van Persie kurtulamadı. Stoch'un önünde kalan top. Açıyı düzeltti, vurdu, gol! Gol, gol, gol! Miroslav Stoch'la ikinci gol geliyor nihayet. Birkaç dakika önce oyuna giren Miroslav Stoch. Bamer kafayla karşıladı. Atak devam ediyor. Stoch şut şansı. Stoch vurdu! Süper bir gol Stoch'tan! Süper bir gol, süper! Miroslav Stoch harika döndü Fenerbahçe'ye.
Şimdi pası Mehmet Topal. Mehmet Stoch gördü. Stoch karşı karşıya. Stoch ve gol! Miroslav Stoch atıyor. İlk maçın yıldızı bu maçı da boş geçmiyor. Dakika 84. Organize
Футболістом. Стох. Стох з м'ячем. Стох пробиває! Мирослав Стох зараз шикарний м'яч забиває. І доторкнувся Олексій Шевченко, але... Дивимося повтор. Муса Соузу.
Stoch. Miroslav Stoch 6. gol mü geliyor? Stoch vuruyor, 6-0 oldu. Miroslav Stoch fileleri sarsıyor, dakika 84. Fenerbahçe 6-0 önde.